Anne, iki dakika ilgilen Halitcan'la bak, beş dakika oturayım şu Ender'i bir arayayım ya. Merak ettim. Endorado.
Alo. <laughs> Efendim Yıldız.
Ay Endoş'um neler oldu neler, biz seninle konuşamadık ya, olacak iş mi?
Ya sorma. Ne olacak inan ben de hiç bilmiyorum Yıldız'cığım.
Sen duydun mu?
<laughs> Duydun mu mu? Yıldız'cığım duymayan mı kaldı? Allah aşkına sen nerede yaşıyorsun? Ha? Bir toparlan, bir kendine gel istersen ha?
Bir dakika, sana Halit mi söyledi?
Aa, bir dakika bir dakika. Sen neden bahsediyorsun?
Neden bahsedeceğim canım? Şahika'nın yalıyı aldım diye havalara girdiği anda Halit ve beni görmesinden bahsediyorum.
Ha, yok ben koronadan <laughs> bahsediyorum.
Ay sus, çok fena. Ama evlerimizde kalarak en doğru olanı yapıyoruz Endoş'um. Bu şekilde çok çabuk bir şekilde bitecek inşallah.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle. E anlat bakayım sen ne oldu? Şahika dumur oldu tabii değil mi? <laughs>
Sorma sorma, o havalara girmiş, gözlüğünü takmış salınıyordu ki bizi gördü, şok oldu. Yalıyı resmen geri aldık. Ama tabii çok şanssızım, karantinada olduğumuz için şu an eşe dosta haber yayıp bunun havasını atamıyorum.
Ay sen mi şanslısın ben mi şanssızım? Bu yılanla karantinadayım. Daha ne olsun Yıldız Allah aşkına bendeki talihe bak.
Doğru, o kısmını atlamışım bak, çok dikkat et. Evde çok kalabalık sizde. Vallahi Caner var, iki oğlum var, herkes orada. <laughs> Ay, ne yapacağım bakalım.
Şahika virüs kaparsa onu bir odada kapalı tutarız. Böylece görmeyiz, rahat ederiz.
Yalnız çok dikkat et. O sizin hepinize bulaştırır, taşıyıcı olur. Kendisine hiçbir şey olmaz. Sen mutlaka onu gördüğün an maskeni tak.
Ay olur mu olur Yıldız korkutma beni ya. Ay ne olur ne olur.
Kolonyalan hayatım, kolonyala kendini.
Aa Caner arıyor. Caner?
Caner'cim. Ay bir dakika dur, neyse siz konuşun, ben de bir içeri bakayım.
Abla ne haber?
Caner'cim neredesin sen?
Yan odadayım ya, nerede olacağım?
Yan odadan niye arıyorsun beni? Gelsene yanıma.
Yok, yok ablacığım, hiç kusura bakma, ben kendi o halimi ilan ettim. Kimseyle görüşmüyorum. Bir süre böyle haberleşeceğiz.
Caner'cim hiçbirimiz hasta değiliz ki. Bir tanem benim.
Olsun, olsun, ben önlemimi alayım da daha ne olabilir ki dediğimiz her an hop hemen bir olay oluyor ablacığım. Yahu Çinlinin biri yarasa yedi diye ben niye eve kapanmak zorunda kalıyorum ya? Böyle kader mi olur Allah aşkına?
Üzülme ablasının bir tanesi. Bu da geçecek, bu da geçecek.
Yani tam her şey yoluna girdi diyecekken dünyanın sonu geldi, iyi mi?
Biz tedbirli olalım, dikkat edelim, bunu da atlatırız.
Ah, atlatır mıyız be ablam? Ha, atlatır mıyız?
Aa, atlatırız tabii. Biz neler neler atlattık Caner, değil mi? Hı?
O değil de benim esas korkum bunu da atlatmak.
Aa, o niye?
Ne demek niye abla? Niyesi mi var? Yahu beterin beterini yaşıyoruz sürekli, farkında mısın? Hayatımız bilim kurgu filmine döndü. Aa, Bak bunlar akıllanmıyor zaten. Gitmiş bir tanesi gene fare yemiş. Zıkkımın pekini yesin. Bunlar durulmuyor ya.
Ay Caner'cim benim ya. Bak pozitif düşünelim, kötü düşünmeyelim. Tamam bak bugünler geçecek, geçecek.
Tamam abla.
Yapma Allah aşkına ya.
Tamam. Pozitif oluruz. Kendimize dikkat ederiz. Ellerimizi yıkarız. Kolonyalar, dezenfektanlar. Tamam ablacığım. Ben bir Emir'i arayayım. Şimdi buraya gelmeye kalkar falan. Aman kalkmasın. Hadi.
Aman ha, sakın ha, sakın. Bak ben şimdi güvenliğe haber bırakıyorum, ne olur ne olmaz. Tamam. Hadi babay canım. Ay evde babay diyorum.
Ya tamam buradayım.
Babay. Babay.
Ne haber Acıt?
Doğduğumuz zamana bak. Resmen dünyanın sezon finaline denk geldik.
O değil de şöyle büyük bir aşk yaşayamadan gitmeyelim buradan.
Ya bütün derdin bu mu şimdi senin? Ya sabır, koyun can derdinde, kasap et derdinde ya.
Allah'ım nasip etmedi ki biz de manitayla girelim karantinaya.
Ay ben senin kurduğun hayali Emir ama ya. Emir ya. Ee, ne yapacaksın? Epey bir süre görüşemeyeceğiz.
Ne yapayım oğlum, evde kitap falan okurum herhalde. Buldum burada bir şey. Hem bak günümüze de uygun ha.
Ha, adı ne? Ben de okurum belki.
Korona günlerinde aşk. Nasıl?
Yok artık. O kadar çabuk yazmışlar mı onu ya? Sen bu kitabın adının ne olduğuna emin misin?
Bakayım bir. Hacı bu kolera günlerinde aşkmış ya.
Aman Emir tamam kapat ya. Kapat kapat. Gözünü seveyim kapat.
Bana bak, bu Yıldız'ı arayalım. Ben bugün hiç konuşmadım.
Ya bilmiyorum. Şeyle ablamla konuşuyordu, bir anda kapattı.
Kız, ne haber?
Heh.
Ne yapıyorsun sen bakayım?
Ay ne yapayım işte, evdeyiz Emirciğim.
Şş, ben çok sıkıldım. Hadi azıcık dedikodu yapalım ya.
Aa dur bir dakika, Halit arıyor. Ben size bağlanacağım.
Öf.
Tamam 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 kapat.
Yıldız, çok merak ettim sizi. İyi misiniz?
İyi Halit'ciğim, şimdi Halitcan'ı yatırdım, merak etme.
Ben de bugün çocuklara yalıyı geri aldım diye sürpriz yapacaktım ama olmadı. Kısmet değilmiş.
Ay hay Allah, tam gününe denk geldi.
Bana bak, dışarı çıkmak yok. Misafir de kabul etmiyorsun ona göre.
Ay yok canım, nereye çıkacağız zaten? Benim sende aklım kaldı ya. Bak sen yaşın itibariyle risk grubundasın. Yürüyüş falan yapayım deme. Vallahi polis alır götürür seni.
O risk grubunda değilim ben. O altmış beş yaş üstü olanlara, tamam mı canım? Öğren yaşımı.
Ama sen saçlardan kaybediyorsun. Senin saçların bembeyaz, arada bir gri bile yok.
Tamam.
Kim nereden anlasın senin altmış beşin altı olduğunu? Azıcık grilik falan olsa neyse, hiç yok.
Şu kötü dönem geçsin. Beyaz saçların arasına siyahlar atacağım. O zaman daha genç duracağım. Kıskanmak yok ona göre.
Tamam Halit. Üstüne de yaz altmış beş yaş altıyım diye. <laughs> Hadi Halit'cim, moralini bozmak yok. Kolonyala kendini.
Hadi evde ve irtibatta kal.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam hadi duydum.
Görüşürüz.
Evet.
Tekrar merhaba. Size böyle küçük bir video hazırlayalım dedik. Karantina günlerinde karakterlerin neler yaptığını göstermek istedik. Sete çıkamıyoruz çünkü bizim yaptığımız iş, yani yüze yakın insanın bir arada ve birbirine dokunması gereken bir iş. Yani işte makyözden kostüme kadar her set böyle yani işte nasıl diyeyim? Yani birbirimize hastalık bulaştırmamızın ihtimali çok yüksek. Hem sizler hem kendimizi korumak adına setimize bir süre ara verdik. Bu süre zarfında her hafta yeniden kurgulanan derleme bölümlerimizle sizlerle olacağız. Umarım tüm dünyanın içinde bulunduğu bu pandemiden bir an önce hasarsız kurtulur, tekrar bir arada oluruz. Bakalım bu hasretlik nasıl geçecek? Lütfen kendinize iyi bakın ve sosyal mesafenizi koruyun. Evde kalmaya çalışın.